Mezarımın başında geçireceksin tüm bayramlarını. Mezar taşımı temizleyeceksin gözyaşlarınla. Düşman işgaline uğramasın bu topraklar. Ya ben yapmayacağım.
Merhaba abla, ismini alabilir miyim?
Merhaba, Nur Karagöz.
Abla, daha önce hiç mektup aldınız mı?
Yok.
Peki size bir mektup versem sesli şekilde okuyabilir misin bize?
Okurum, olur.
İsmini alabilir miyim?
Serkan Yerebakan.
Abi, daha önce hiç mektup aldın mı?
Aldım.
Nasıl bir mektup aldınız?
Aşk mektubu almıştım.
Peki size bir mektup versem bunu bana sesli bir şekilde okuyabilir misin?
Okurum tabii ki de.
Buyur abi. Merhaba, ismini alabilir miyim?
İlayda.
İlayda, daha önce hiç mektup aldınız mı?
Hayır.
Peki size bir mektup versem sesli bir şekilde okuyabilir misin? Buyurun. Merhaba abla, ismini alabilir miyim?
Ben Tuğba.
Tuğba abla, daha önce hiç mektup aldınız mı?
Almadım. <laughs> Almadım.
Peki size bir mektup versem sesli okuyabilir misiniz bize?
Tabii.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Alabilir miyim?
Büşra.
Büşra abla, daha önce hiç mektup aldın mı?
Aldım.
Nasıl bir mektup aldınız?
Aşk mektubu.
Peki size bir mektup versem sesli bir şekilde okuyabilir misiniz bize?
Türkçe mi?
Evet.
Evet.
Buyurun.
Hadi bismillah.
Merhaba abla, ismini alabilir miyim?
Sena.
Daha önce hiç mektup aldınız mı?
Evet.
Nasıl bir mektup aldınız?
Aşk mektubu.
Peki size bir mektup versem sesli bir şekilde okuyabilir misiniz bize?
Evet.
Askerlik ibadet demiştin ya bana babam. Allah yolunda diyerek çıktım evimden. Ağlamayın şehit düşerim vatan toprağına. Buralar soğuk annem, çok soğuk. Toprak bizi çağırıyor annem. Nasibim bir kurşun olur da düşersem toprağıma. Toprak bağrını açmışsa bana ağlama. 3 ay önce okuldan mezun olduğumda isteyerek ben yazdım doğu görevini. Niye diye isyan etmeyin. Benim vatanım ateşler içinde yanarken ben evimde çay içemem baba. Allah'ın izniyle bayrağımı düşürmem. Kurşundan başka bir şey varsa o da nasip olsun. Her gün bir yoldaşım toprağa düşüyor. Biz İbrahim'in askerleriyiz. Dua edin bizlere, ferman devletin sur bizim.
Sana evlat acısı yaşattığım için beni affet anne. Biliyorum bana kızmıyorsun ama içinde yanan ateşle agit yakıyorsun anne, ağıt yakıyorsun. Anne yüreği bu. Biliyorum yüreğinde kocaman bir kor yanacak bundan sonra. Bayramların bayram olmayacak bensiz. Mezarımın başında geçireceksin tüm bayramlarını. Mezar taşımı temizleyeceksin gözyaşlarınla. Düşman işgaline uğramış bu topraklar anne. Dayan annem dayan. Ben senin şehitlerin arasında bekleyeceğim. O koca yüreğinde ateş yaktığım için beni affet baba. Vatan sağ olsun derken sesin titreyecek biliyorum baba. Bayrağımıza bakarken vatan sağ olsun diyeceksin tekrar tekrar.
Çocukluğumda bana anlattığın Çanakkale şehitlerine senden selam götüreceğim baba. Beni affet, taze gonca gülüm, hayat arkadaşım. Seni genç yaşta dul bıraktığım için ben şehit oldum, sen şehit eşi. Dünya hayatında yokluğumun acısını yaşayacaksın belki. Tabutumun başında ağlarken doyamadım sana yiğidim diyerek gözyaşlarını damlattın tabutuma. Ben sana doydum mu sanıyorsun? Ya senin namusuna leke getirecek, alacaklar ülkemi işgal etseydi. İşte o zaman ben gerçekten ölmüş olurdum. Sizi yetim bıraktığım için beni affet evlatlarım. O küçük ellerinizi tutup yanaklarınızdan bir öpücük daha kondurmak için neler vermezdim. Kokunuz burnumda tutarken şehitlik nasip oldu, size doyamadım.
Dayan annem dayan, ben seni şehitlerin arasında bekleyeceğim. O koca yüreğinde ateş yaktığım için beni affet baba. Vatan sağ olsun derken sesin titreyecek biliyorum baba. Bayramınıza bakarken vatan sağ olsun diyeceksin tekrar tekrar. Çocukluğumda bana anlattığın Çanakkale şehitlerine senden selam götüreceğim baba. Beni affet taze gonca gülüm, hayat arkadaşım. Yetim bıraktığım için beni affet, affedin evlatlarım. O küçük ellerinizi tutup yanaklarınızı bir öpücük daha kondurmak için neler vermezdim. Kokunuz burnumda tüterken şehitlik nasip oldu, size doyamadım.
İbadet demiştin ya bana babam, Allah yoluna diyerek çıktım evimden. Ağlamayın şehit düşersen vatan toprağına. Buralar soğuk, annem çok soğuk, toprak bizi çağırıyor annem. Nasibim bir kuş olur da düşersem toprağıma. Toprak bağrını açmışsa bana ağlama. 3 ay önce okuldan mezun olduğumda isteyerek ben yazdım doğu görevini. Niye diye isyan etmeyin, benim vatanım ateşler içinde yanarken ben evimde çay içemem babam. Allah'ın izniyle bayrağımı düşürmem. Kurşundan başka bir şey varsa o da nasip olsun. Her gün bir yoldaşım toprağına düşüyor. Biz İbrahim askerleri, dua edin bizlere. Ferman devletin sur bizim.
Askerlik ibadet demiştin ya bana babam. Allah yolunda diyerek çıktım evimden. Ağlamayın şehit düşersen vatan toprağına. Buralar soğuk annem, çok soğuk. Toprak bizi çağırıyor annem. Nasibim bir kurşun olur da düşersem toprağıma. Toprak bağrını açmışsa bana ağlama. 3 ay önce okuldan mezun olduğumda isteyerek ben yazdım doğu görevini. Niye diye isyan etmeyin. Benim vatanım ateşler içinde yanarken ben evimde çay içemem baba. Allah'ın izniyle bayrağımı düşürmem. Kurşundan başka bir şey varsa o da nasip olsun. Her gün bir yoldaşım toprağa düşüyor. Biz İbrahim'in askerleriyiz.
Sana evlat acısını yaşattığım için beni affet anne. Biliyorum bana kızmıyorsun ama içinde yanan ateşle ağıt yakıyorsun anne. Ana yüreği bu. Biliyorum yüreğinde kocaman bir kor yanacak bundan sonra. Bayramların bayram olmayacak bensiz. Mezarımın başında geçireceksin tüm bayramlarını.
Mezar taşımı temizleyeceksin gözyaşlarınla. Düşman işgaline uğramasın bu topraklar. Ya ben yapmayacağım.
Şehidim rahat uyu.
Öyle bir şey yapılır mı?
Ağlama. Ağlama. Ağlama, ağlama koçum benim, ağlama. Bu vatan Vurdular kalleşçe, kalleşçe. Vatan sağ olsun. Ağlama. Ağlama. Yok. Ağlama. Güldürme. Kimse düşmanları güldürme. Ağlama. Ağlama. Ağlama.
Göksarcın Piyade Uzman Çavuşu.
Abla şimdi nasıl bir duygu içerisindesin?
Yani çok duygulandım açıkçası. Şehitlerimiz çok önemli bizim için gerçekten.
Peki ne söylemek istersin insanlara?
Yani şehitlerimiz bizim için bütün vatani görevlerini yapıyorlar zaten. Çok aşırı duygulandım şu anda. Dediğim gibi onlar bizim için çok önemli.
Abi şimdi nasıl bir duygu içerisindesin?
Şöyle bir duygu içerisindeyim. Ben de askerliğimi bitirmiş bir vatan evladıyım. Bir sene yaptım ben bu arada. Yani askerlikte aslında vatanı anlatmaya çalışıyorlar ama daha çok zorluğu böyle gösteriyorlar insanlara. Yani vatan sevgisi aslında askerlikle ya da başka bir şeyle ölçülmez. Vatan sevgisi doğuştan olur.
Peki insanlara ne söylemek istersin abi?
Ben insanlara ne söyleyebilirim? Yani bana göre herkesin bu vatan sevgisine, bu ülkede, bu topraklarda yaşıyorsa bunlara uymasını bence ben öngörürüm yani. Çünkü gerçekten bu topraklarda yaşıyorsan hakkını vereceksin. Bu vatanın evladı olduğunu herkese göstereceksin.
Anladım abi. Çok teşekkür ederim.
Bu topraklar kolay kazanılmadı çünkü.
Eyvallah abi, sağ ol.
Evet.
Peki abi şu an nasıl bir duygu içerisindesin?
Çok acı verici yani. Vallahi gözyaşım şurada. Akardı da.
Peki insanlara ne söylemek istersin vatanla ilgili?
Vallahi vatan sağ olsun.
Peki şimdi nasıl bir duygu içerisindesin?
Normal insan gibi bir duygu hissediyorum yani.
Peki ne söylemek istersin?
Hiçbir şey.
Peki sağ ol. Peki şu an nasıl bir duygu içerisindesin?
Yani içim titredi. Yani güzel.
Peki ne söylemek istersin insanlara?
Umarım savaşlar hiç olmaz ve hiç kimse ölmek zorunda kalmaz, şehit olmak zorunda kalmaz. Dünyayı barış sarar. Sadece bunu istiyorum.